Birçok girişimci ürününü piyasaya sürüyor ama satışlarının neden gelmediğini hiç sorgulamıyor. Tasarım tamam, influencerlarla işbirlikleri yapılmış ama satışlar hala düşük. Peki neden? Aslında burada iki temel faktör var. Birincisi lansman tarzınız, ikincisi dağıtım, yani dijital görünürlük ve satış kanalları. Lansmanı ele aldığımız zaman 3 temel lansman tarzı vardır. Birincisi vizyon odaklı lansman. Bu modelde markanız belli bir hedef kitleye hitap eden net bir duruş ve anlamlı bir mesaj ile ortaya çıkar. Güçlü bir fikir ortaya koyarsınız ve onun etrafında bir topluluk oluşur. Örneğin diyelim ki gündelik hayatı kolaylaştıran tasarım ürünleri üretiyorsunuz. Mesajınız şu olabilir: Evin her köşesinde estetik ve işlevsellik bir arada olmalı. Bu vizyonu net bir şekilde ortaya koyarsanız sizi ilk günden itibaren takip eden sadık bir hedef kitle oluşur. İkinci adım ise kişisel marka üzerinden lansman. Burada ürününüzden önce kendinizi, yaşam tarzınızı ve değerlerinizi konumlandırırsanız insanlar önce sizi sever, sonra ürünlerinizi almaya başlar. Bu modeli birçok influencer kullanıyor. Örneğin bir YouTuber önce gençler için eğlenceli içerikler üretmeye başlar, sonra onlara uygun ürünler üretmeye başlar. Veya çikolata. Örneğimin kim olduğunu siz anladınız. İlk olarak izleyici kitlesi inşa eder, ardından da o kitleye ürün sunar. Üçüncü adım için ise açıklamayı okuyun.